Maşallah buyurun. Ciğere gel. Paşam. Ciğer yer misin? Herkese afiyet olsun, şifa olsun. Arkadaşlar merhabalar. Ustasından Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu videomda sizlere tavuk ciğer sote yapacağız inşallah. Güzel bir lezzet olacak Allah'ın izniyle. Şöyle malzemelerimizi sayalım arkadaşlar. 650 gram, 676 gram bir ciğerimiz varmış. Bir baş soğanımız var. Sarımsağımız var arkadaşlar. Bir adet kırmızı biberimiz. Bir tane yeşil biberimiz, bir domatesimiz var. Ve tuz, kimyon, sakatatın olmazsa olmazı kimyon ve kırmızı pul biberimiz var. Şimdi arkadaşlar ben şu ciğeri güzelce bir keseyim. Efendime söyleyeyim. Malzemelerimi de doğrayayım. Daha sonra pişirme aşamasında sizlerle görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ciğeri temizlerken bakın burada öt kısmı var. Dikkatli olun yani hazır adamlar kesmiş hemen pişireyim demeyin.
Öyle mi?
Mutlaka dikkatli olarak kesin. Bu ötleri çıkartın arkadaşlar.
Allah Allah Allah.
Evet arkadaşlar malzemelerimizi doğradım bir güzel. Şöyle gördüğünüz gibi. Ciğerimiz hazır efendime söyleyeyim. Şimdi ufaktan hayvanın kendi yağını tavamıza atalım. Bir daha açalım arkadaşlar ocağımızı. Biraz da sıvı yağ ekliyorum. Hayvanın kendi yağı biraz erittikten sonra bu yağları alacağım. Biz minimum bütçeyle güzel bir lezzeti yakalamaya çalışıyoruz. Şu an maliyetini size söyleyeyim arkadaşlar. Ciğerin, bu tavuk ciğerin bir kiloya yakın 13,5-14 liraydı. Biz 600 gram aldık. Yani nereden baksanız soğanıyla biberiyle falan 10 lira falan tutar en fazla maliyeti bize. 10 liraya da biz 4 kişiyiz. 4 kişi güzel bir şekilde karnını doyurur. Yanına bir güzel de pilav ya da efendime söyleyeyim bir de makarna da olabilir. Hiç önemli değil arkadaşlar. Bu şekilde 10 lirayla karnınızı bir güzel doyurursunuz. Rabbimize de şükretmiş oluruz bu şekilde. Ateşimizi biraz kısalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar hayvanın kendi yağı eridi. Onları alıyorum. Ciğerlerimizi arkadaşlar tavamıza koyacağız. Allah mis gibi de koktu ya, daha pişmeden mübarek. Şöyle bunları güzelce karıştıralım. Arkadaşlar neden soğanları önce kavurmadığımızı merak edenler olabilir. Eğer soğanı öncesinde kavurmuş olsaydık ciğerlerimizi sulandıracaktı. Bu sebeple ciğerlerimizin tadını alamayacak. Ara sıra arkadaşlar ciğerlerimizi karıştıralım. Bakın renkleri değişmeye başladı.
Bir yandan da bir çay suyu koyalım. Çayımız olsun. Çaysız olmaz. Öyle değil mi arkadaşlar? Karadenizliyseniz bizim gibi çaysız hiçbir anımız olmuyor. Ne yapalım? Seviyoruz ya. Ciğerlerimiz pişiyor maşallah maşallah maşallah. Buyurun. Ciğer gel. Değil mi paşam? Evet, oğlum da bana eşlik ediyor. Murat. Murat, ciğer sever misin? Ciğer sever misin bu oğlum? Paşa. Ciğer yer misin? He? Oğlum dur, onunla oynamak. Kerata. Ciğerlerimiz iyice suyunu bıraktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanları ilave ettim. Şimdi biberleri de koyalım arkadaşlar. Hem yeşil biberimizi hem kapya biberlerimizi. Onlarla birlikte şöyle güzelce bir karıştıralım. Biraz da böyle pişsinler. Evet arkadaşlar, ciğerlerimiz pişti. Şimdi son olarak domateslerimi de koyacağım. Aslında domates koyulmaz. Ciğeri sulandırır. Ama olsun, lezzetine lezzet kalsın istiyorum. Bir tane domates doğradım. Onu da ilave ediyorum. Biraz da bu şekilde pişireceğim. Baharatlarımızı da dökelim. Tuzumuzu verelim. Efendime söyleyeyim. Biber atamayacağım çünkü çocuklar var. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz serpiştirdim. Ardından sakatatın olmazsa olmazı kimyon arkadaşlar. Yarım yarım da ondan koydum. Yani biber atmayacağım dedim ama çok az, çok az da biber atayım yani. Şöyle biraz gezdireyim. Bakın şu kadarcık. Siz bol bol atabilirsiniz. Evde çoluk çocuk yoksa. Bizde küçük çocuklar olduğu için. Biraz da böyle pişireceğim arkadaşlar. 3-5 dakika kadar Allah'ın izniyle yemeğimiz hazır olacak. Serviste inşallah görüşürüz. Evet arkadaşlar, ciğerimiz bir güzel hazırlandı. Şöyle servis tabağımıza boşaltalım.
Yanına bir güzel pilav. İster bulgur, ister pirinç pilavı. Efendime söyleyeyim. Bir de ayran yakışır. Herkese afiyet olsun, şifa olsun. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.